Hadi çık gene. İşte bu. Evet arkadaşlar, zalim bibimiz hayırlı olsun. İşte geliyor. Uy. Uy, çok iyi arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Burada bibimiz. Ve zalim bibi. Bu arada arkadaşlar yanımda Ömer var. O da aldı. Bir de başka bir arkadaşımız daha var. Zalim bibi. Hemen bir maç atacağız arkadaşlar zalim bibiyle. Uy. Arkadaşlar bu arada şöyle göstereyim. Sadece bir kere yenildik. Zalim bibiyi aldık. Hemen arkadaşımıza söyleyelim, o da alsın bibisini. Allah Sprout'u Ömer.
Emoji, emoji yazacağız şimdi. Bibi'nin emojisi. Aa, zalim bebe, zalim bebe. Uy, çok iyi ya. Arkadaşlar sizce nasıl zalim Bibi? Bir yorumlara yazar mısınız? Bence çok iyi. Hemen bir denemem arasında deneyeyim. Arkadaşlar size tamamını göstermedim maçın. Atışları normal Bibi gibi yanılmıyorsam. Normal Bibi mi atışları? Galiba. Topu da normal Bibi. Abi çok iyi ya. Kostümü ben çok beğendim arkadaşlar. Hoppa. Hoppa. Çok iyi. Atışları arkadaşlar normal vuruşları. Gördüğünüz gibi balon da normal. Sadece kostüm değişik. Çok iyi bence ya. Arkadaşlar siz kazandınız mı bu mücadeleyi? Eğer kazandıysanız yorumlara yazar mısınız? Kulübümüze de katılmayı kimse katılmadı arkadaşlar. Unuttunuz herhalde. Şöyle kulübü bir daha göstermek istiyorum. Şöyle. Ö Z B kulübün ismi. Arkadaşlar siz geldiğinizde YouTube'dan geldiğinizi yazarsanız kıdemli üye ücretsizdir. Şöyle teşekkürler diyeyim. Takımdan çıkayım hemen. Hemen bir dostluk maçı kurayım arkadaşlar. Hemen bir tek hesaplaşmadan bir birbirimizi deneyelim. Kafatası deresi. Çok iyi bence arkadaşlar ya. Siz kazandınız mı arkadaşlar? Yorumlara yazın lütfen. Kazandıysanız. E, kazanmadıysanız da arkadaşlar bilmiyorum oluyor mu ama bizim kulübe gelin beraber sizle oynayabiliriz. Tabi oluyorsa, ben çünkü bitirdiğim için. Bu arada arkadaşlar bildiğim kadarıyla Bibisi olmayanlar mücadeleyi kazanırsa hem Bibi veriyor oyun hem de kostümünü veriyor. Sopası çok değişik. Önünde gördüğünüz gibi dikenler var. Şöyle göstereyim. Bakın dikenler var önünde. Hele sen gel gel buraya. Ne yapıyorsun sen? Benim kutularımı mı alacaksın? Ha?
Uy. Adam çok iyi oynuyor. Bot aslında da. İşte. Aslında adam iyi oynamıyor. Ben kötü oynuyorum şu an. Gel de seni bir öldürürüm öldürürüm. Sen Bibi'den kaçabilir misin? Bu Bibi'nin sopasını tatmayan kalmadı. Şöyle hemen çıkış yapalım. Kazanma animasyonu daha demin normal Bibi. Bir de kaybetme animasyonuna bakalım arkadaşlar. Büyük ihtimal normal Bibi gibi kaybediyordur. Hemen şu adama gidip ölelim. Gel Colette. Heh. Vur bana. Vur vur vur. Oy, ulti daha çok iyi. Hemen girelim. Evet, normal Bibi. Arkadaşlar Bibi'yi beğendiyseniz, videomuzu da beğendiyseniz lütfen like atmayı unutmayalım. Kulübümüze de katılın lütfen arkadaşlar. Dediğim gibi eğer YouTube'dan geldiğinizi söylerseniz kıdemli üye bedava. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atın. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Ee, eğer YouTube'dan geldiğinizi söylerseniz mücadeleyi beraber oynarız. Tabi oluyorsa, ben çünkü bitirdiğim için. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay.